Hocam, kolesterolüm yüksek. Bu kalp krizine neden olur mu?
Şimdi bu konu hani herkes tartışıyor, sosyal medyada da çok tartışmalı ama biz hekimler olarak kanıta dayalı, bilimsel verilere göre söylemek gerekirse kolesterol yüksekliği, özellikle bizim LDL kolesterol dediğimiz hani kötü kolesterol halk arasında bilindiği itibariyle kolesterol yüksekliği, eğer başka risk faktörleriniz varsa tabii ki koroner arter hastalığı olma riskinizi artırmakta. Dolayısıyla hem beyin kaynaklı felcinizi hem de koroner kalp hastalığı veya kalp krizi geçirme riskinizi artırmakta. Dolayısıyla biz diyelim LDL kolesterol 130, normal hiçbir problem olmayan bir hasta için veya bir kişi için normalken eğer kalbinde stent var, bypass yapılmış veya daha önceden kalp krizi geçirmiş, tedavi edilmiş bir hastaysa biz emniyetli sınır olan 170, yani 70 miligram desilitre altına LDL kolesterolü çekmek istiyoruz. Yani kolesterol yüksekliği tabii ki kalp krizine yol açan faktörlerden bir tanesi, risklerden bir tanesi. Hatta düzeltilebilir risk faktörlerden bir tanesi.